İhlası kıran ve riyaya sevk eden pek çok esbaptan iki üçünü muhtasaran beyan edeceğiz. Birincisi, menfaati maddiye cihetinden gelen rekabet yavaş yavaş ihlası kırar. Hem netice hizmeti de zedeler, hem o maddi menfaati de kaçırır. Evet, hakikat ve ahiret için çalışanlara karşı bu millet bir hürmet ve bir muavenet fikrini daima beslemiş ve bilfiil onların hakikat-ı ihlaslarını ve sadıkane olan hizmetlerine bir cihetle iştirak etmek niyetiyle onların hacat-ı maddiyelerinin tedarikiyle meşgul olup vakitlerini zayi etmemek için sadaka ve hediye gibi maddi menfaatlerle yardım edip hürmet etmişler. Fakat bu muavenet ve menfaat istenilmez belki verilir. Hem kalben arzu edip muntazır kalmakla lisan-ı hal ile dahi istenilmez, belki ummadığı bir halde verilir. Yoksa ihlası zedelenir. Hem وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا ayetinin nehyine yanaşır, ameli kısmen yanar. İşte bu maddi menfaati arzu edip muntazır kalmak, sonra nefs-i emmare hodgamlık cihetiyle o menfaati başkalarına kaptırmamak için hakiki bir kardeşine ve o hususu hizmette arkadaşına karşı bir rekabet damarı uyandırır. İhlası zedelenir, hizmette kutsiyeti kaybeder. Ehli hakikat nazarında sakil bir vaziyet alır ve maddi menfaati de kaybeder her neyse. Bu hamur çok su götürür. Kısa kesip yalnız hakiki kardeşlerimin içinde sırrı ihlası ve samimi ittifakı kuvvetleştirecek iki misal söyleyeceğim. Birinci misal, ehli dünya büyük bir servet ve şiddetli bir kuvvet elde etmek için hatta bir kısım ehli siyaset ve hayat-ı içtimaiyeyi beşeriyenin mühim amilleri ve komiteleri iştirak-ı enval düsturunu kendilerine rehber etmişler. Bütün su-i istimalat ve zararları ile beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar. Halbuki iştirak-ı envalin çok zararları ile beraber iştirakla mahiyeti değişmez. Her birisi umuma, gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir fakat istifade edemez. Her neyse. Bu iştirak-ı enval düsturu amal-i uhreviyeye girse zararsız azim menfaate medardır. Çünkü bütün enval o iştirak eden her bir ferdin eline tamamen geçmesinin sırrını taşıyor.
Çünkü nasıl ki 4-5 adamdan iştirak niyetiyle biri gaz yağı, biri fitil, biri lamba, biri şişe, biri kibrit getirip lambayı yaktılar. Her biri tam bir lambaya malik oluyor. O, iştirak edenlerin her birinin bir duvarda büyük bir ayinesi varsa, her birinin noksansız, parçalanmadan birer lamba oda ile beraber ayinesine girer. Aynen öyle de, enval-i uhreviyyede sırrı ihlas ile iştirak ve sırrı uhuvvet ile tesanüt ve sırrı ittihat ile teşrikül mesai, o iştiraki amelden hasıl olan umum yekün ve umum nur her birinin defteri amaline bir tamamiha gireceği ehli hakikat mabeyninde meşhud ve vakidir ve vusat-ı rahmet ve kerem-i ilahinin muktezasıdır. İşte ey kardeşlerim, sizleri inşallah menfaat-i maddiye rekabete sevk etmeyecek. Fakat menfaat-i uhreviye noktasında bir kısım ehli tarikat aldandıkları gibi sizin de aldanmanız mümkündür. Fakat şahsi, cüz'i bir sevap nerede? Mezkûr misal hükmündeki iştirak-ı amal noktasında tezahür eden sevap ve nur nerede? İkinci misal. Ehli sanat, netice sanatı ziyade kazanmak için iştirak-ı sanat cihetinde mühim bir servet elde ediyor. Hatta dikiş iğneleri yapan 10 adam ayrı ayrı yapmaya çalışmışlar. O ferdi çalışmanın her günde yalnız 3 iğne o ferdi sanatın meyvesi olmuş. Sonra teşrikül mesai düsturuyla 10 adam birleşmişler. Biri demir getirip, biri ocak yandırıp, biri delik açar, biri ocağa sokar, biri ucunu sivriltir ve hakeza her birisi iğne yapmak sanatında yalnız cüz'i bir işle meşgul olup, iştigal ettiği hizmet basit olduğundan vakit zayi olmayıp, o hizmette meleke kazanarak gayet süratle işini görmüş. Sonra o teşrik-i mesai ve taksim-i amal düsturuyla olan sanatın semeresini taksim etmişler. Her birisine bir günde 3 iğneye bedel 300 iğne düştüğünü görmüşler. Bu hadise ehli dünyanın sanatkarları arasında onları teşrik-i mesaiye sevk etmek için dillerinde destan olmuştur. İşte ey kardeşlerim, madem umuru dünyeviyede kesif maddelerde böyle ittihat, ittifak ile neticeler, böyle azim, yekün faydalar verir, acaba uhrevi ve nurani ve tecezzi ve inkısama muhtaç olmayarak umum nur inikas etmek ve her biri umumun kazandığı misli sevaba malik olmak ne kadar büyük bir kar olduğunu kıyas edebilirsiniz. Bu azim kar rekabetle ve ihlassızlık ile kaçırılmaz.
İhlası kıran ikinci mani, hubbucah'tan gelen şöhretperestlik saikasıyla ve şan ve şeref perdesi altında teveccüh-ü ammeyi kazanmak, nazar-ı dikkati kendine celbetmekle enaniyeti okşamak ve nefs-i emmareye bir makam vermektir ki, en mühim bir maraz-ı ruhi olduğu gibi şirk-i hafi tabir edilen riyakarlığa, hotfuruşluğa kapı açar, ihlası zedeler. Ey kardeşlerim! Kur'an-ı Hakîm'in hizmetindeki mesleğimiz hakikat ve uhuvvet olduğu ve uhuvvetin sırrı şahsiyetini kardeşler içinde fani edip onların nefislerini kendi nefsine tercih etmek olduğundan mabeynimizde bu nevi hubbucah'tan gelen rekabet tesir etmemek gerekir. Çünkü mesleğimize bütün bütün münafidir. Madem kardeşlerin şerefi umumiyetle her ferde ait olabilir, o büyük şerefi maneviyi şahsi, hodfuruşane, rekabetkarane, cüzi bir şerefe ve şöhrete feda etmek, Risale-i Nur şakirtlerinden 100 derece uzak olduğu ümidindeyim. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin kalbi, aklı, ruhu böyle aşağı, zararlı, süfli şeylere tenezzül etmez. Fakat herkeste nefsi emmare bulunur. Bazı da hissiyat-ı nefsiye damarlara ilişir. Bir derece hükmünü kalp, akıl ve ruhun ramına alarak icra eder. Sizlerin kalp ve ruh ve aklınızı ittiham etmem. Risale-i Nur'un verdiği tesire binaen itimat ediyorum. Fakat nefis ve heva ve his ve vehim bazen aldatıyorlar. Onun için bazen şiddetli ikaz olunuyorsunuz. Bu şiddet nefis ve heva ve his ve vehme bakıyor. İhtiyatlı davranınız. Evet, eğer mesleğimiz şeyhlik olsa idi makam bir olurdu veyahut mahdut makamlar bulunurdu. O makama müteaddit istidatlar namzet olurdu. Gıptakarane bir hodgamlık olabilirdi. Fakat mesleğimiz uhuvvettir. Kardeş kardeşe peder olamaz. Mürşit vaziyetini sakınamaz. Uhuvvetteki makam geniştir. Gıptakarane müzahemeye medar olamaz. Olsa olsa kardeş kardeşe muavin ve zahir olur. Hizmetini tekmil eder. Pederane, mürşidane mesleklerdeki gıptakarane, hırsı sevap ve uluvvet-i himmet cihetiyle çok zararlı ve hatalı neticeler vücuda geldiğine delil, ehli tarikatın o kadar mühim ve azim kemalatları ve menfaatleri içindeki ihtilafatın ve rekabetin verdiği vehim neticelerdir ki, onların o azim, kutsi kuvvetleri bid'a rüzgarlarına karşı dayanamıyor. Üçüncü mani, korku ve tamadır. Bu mani diğer bir kısım manilerle beraber hucumat-ı sittede tamamıyla izah edildiğinden ona havale edip, Cenab-ı Erhamür Rahim'inden bütün Esma-i Hüsna'sını şefaatçi yapıp niyaz ediyoruz ki bizleri ihlas-ı tamme muvaffak eylesin. Amin.